Herkese merhaba. Bugünkü konumuz, eminim birçoğunuzun aklının bir köşesinde olan o büyük hayal, Avrupa'ya taşınmak. Ama bu sefer hayal kurmakla kalmayacağız, bu hayali nasıl gerçeğe dönüştürebiliriz ona bakacağız. Özellikle de iki popüler vize türü üzerinden gideceğiz. Dijital göçebe ve iş arama vizeleri. Gelin bütün detaylarına birlikte bakalım. Yani acaba yurt dışına taşınsam nasıl olur diye düşünmeyenimiz var mıdır? Belki daha iyi bir yaşam kalitesi, belki yepyeni kariyer fırsatları ya da sadece farklı bir kültürü yaşamak. Sebebiniz ne olursa olsun, şunu bilin ki doğru bilgi ve sağlam bir planla bu iş kesinlikle mümkün. İşte bugün o planı yapmanız için size yardım edeceğiz.
Peki bugün neler konuşacağız? Hızlıca bir bakalım. Önce neden yurt dışı sorusunun cevabını arayacağız. Sonra Avrupa'ya açılan vize kapılarına, özellikle de popüler seçeneklere bakacağız. Tabii ki maliyetler ve işin gerçekçi boyutunu da es geçmeyeceğiz. Biraz da genel trendlere göz atıp sonunda kendi yol haritanızı nasıl çizebilirsiniz onu konuşacağız.
Evet, ilk durağımız neden yurt dışı? Yani bir insan neden kurulu düzenini bırakıp bambaşka bir ülkede yeni bir hayata atılmak ister ki? Gelin bu büyük kararın arkasındaki temel motivasyonlar neymiş bir bakalım. Aslında olay sadece daha iyi para kazanmak değil, değil mi? Yani bu karar hayatı değiştiren çok yönlü bir şey. İşin içinde daha güvenli bir yaşam, belki çocuklarınız için daha iyi bir eğitim sistemi, herkesin ulaşabildiği sağlık hizmetleri ve tabii ki kendinizi evimdeyim gibi hissedebileceğiniz bir sosyal ortam. Bütün bu faktörler bir araya gelince karar veriliyor. Peki kararınızı verdiniz diyelim. Avrupa'ya hangi kapıdan gireceksiniz? İşte burada karşımıza iki ana yol çıkıyor. Bunlar tamamen sizin şu anki çalışma durumunuza bağlı. Ya uzaktan çalışıyorsunuz ve dijital göçebe oluyorsunuz ya da ben işimi orada bulurum diyerek iş arama vizesine başvuruyorsunuz. Aslında aradaki fark çok basit. Dijital göçebe vizesi tam olarak benim işim zaten hazır, sadece mekan değiştiriyorum diyenler için. Yani mevcut bir uzaktan işiniz var, bilgisayarınızı alıp Avrupa'nın herhangi bir şehrinden çalışmaya devam ediyorsunuz. İş arama vizesi ise tam tersi. Ben oraya gideyim, işi orada arayacağım diyen maceraperestler için. Elinizde bir teklif yok ama o ülkeye gidip size verilen süre içinde bir iş bulma niyetindesiniz. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi gelelim işin en can alıcı, en pratik kısmına. Sizin için 3 popüler ülkeyi mercek altına alıyoruz. Macaristan, Estonya ve Portekiz. Bakalım hangisi ne istiyor, ne sunuyor?
Bu tabloya baktığımızda her şey çok net aslında. Bakın, Macaristan ve Estonya ikisi de dijital göçebeler için. Macaristan minimum 3000 euro aylık gelir isterken Estonya çıtayı biraz yükseltip 4500 euro istiyor. Yani bu ikisi düzenli bir uzaktan geliriniz varsa ve bir Avrupa'da yaşamayı deneyeyim diyorsanız harika. Portekiz'in durumu ise farklı. Orada iş arama vizesi var, aylık gelir şartı yok ama diyor ki sen gel, iş bulana kadar geçinebileceğin en az 3280 euro kenarda dursun. Sürelere de bakın, Macaristan'da 1 artı 1 yıl kalabiliyorsunuz. Portekiz'de ise iş bulmanız için size 120 artı 60 günlük bir zaman tanınıyor.
Şimdi geldik belki de en kritik farka. Uzun vadede ne oluyor? Macaristan ve Estonya aslında size geçici bir deneyim sunuyor. Yani ailenizi getiremiyorsunuz ve bu vizeyle kalıcı oturuma ya da vatandaşlığa giden bir yol yok. Ama Portekiz. İşte Portekiz burada tamamen ayrışıyor. Eğer iş bulursanız olay sadece oturum izni almakla kalmıyor. Ailenizi de yanınıza getirebiliyorsunuz. Ve asıl bomba ne biliyor musunuz? 5 yıl sonra kalıcı oturum veya vatandaşlık başvurusunun yolu açılıyor. Bu, ben Avrupa'da yeni bir hayat kurmak istiyorum diyen biri için gerçekten de her şeyi değiştiren bir detay. Düşünsenize, tüm AB'de serbestçe yaşama ve çalışma hakkı.
Peki başvurular ne kadar sürüyor? Hızlıca ona da bakalım. Macaristan biraz sabır istiyor, süreç 3-4 ayı bulabiliyor ama Estonya bu konuda çok hızlı, online başvuruyla yaklaşık 15 iş gününde sonuçlanıyor. Portekiz de fena değil, 15 ila 30 gün arasında bir bekleme süresi var, yani plan yaparken bu süreleri hesaba katmak lazım.
Şimdi size soruyorum, bu üç seçenekten hangisi size daha sıcak geldi? Sizin için esneklik ve deneme süresi mi daha önemli? Yoksa en başından kalıcı bir düzen kurma hedefi mi? Yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka paylaşın, gerçekten merak ediyorum kim ne düşünüyor. Bu arada bu anlattıklarım işinize yaradıysa sizden küçücük bir ricam var. Beğen butonuna basıp kanalımıza abone olursanız harika olur. Sizin desteğinizle daha fazla böyle içerik üretebiliyoruz.
Tamam, diyelim ki vize türünüze karar verdiniz, harika. Ama şimdi cepteki paraya, yani işin en gerçekçi kısmına gelmemiz lazım. Bu işin maliyeti ne? Gelin bütçe planlamasına ve diğer önemli detaylara bakalım.
Bakın, ekranda bir rakam var. 860 euro. Bu ne diye soracak olursanız, bu Lizbon'da, yani Avrupa'nın en popüler şehirlerinden birinde, merkezde tek odalı bir evin ortalama aylık kirası. Evet, yanlış duymadınız, belki de birçoğumuzun tahmin ettiğinden daha makul bir başlangıç, değil mi? Tabii hayat sadece kiradan ibaret değil. Gelin Portekiz'deki diğer masraflara bakalım. Kira hariç yeme içme, faturalar gibi giderler yaklaşık 660 euro tutuyor. Ulaşıma aylık 40 euro, sağlık sigortasına da ortalama 30-40 euro desek, yani kirayı da eklediğimiz zaman ayda 1500-1700 euro gibi bir bütçeyle Lizbon'da gayet rahat yaşanabilir. Bu rakamlar diğer birçok Batı Avrupa başkentine göre oldukça rekabetçi.
Gelelim çok ama çok önemli bir konuya, vergiler. Lütfen şu kuralı bir yere not edin. 183 gün kuralı. Eğer bir ülkede bir takvim yılı içinde 183 günden, yani yaklaşık 6 aydan fazla kalırsanız, o ülke sizi kendi vatandaşı gibi vergiye tabi tutar. Bu ne demek? Tüm dünyadaki geliriniz üzerinden o ülkeye vergi ödemeniz gerekebilir. Bu konuyu hafife almayın çünkü başınıza çifte vergilendirme gibi büyük dertler açabilir. Benim size tavsiyem, bu yola çıkmadan önce kesinlikle bir vergi danışmanıyla konuşun.
Peki vize reddi almamak için ne yapmak lazım? Genelde yapılan hatalar çok basit şeyler aslında. Mesela gelir kanıtı yetersiz oluyor ya da belgelerde eksik, yanlış bir bilgi veriliyor. Pasaportun süresinin dolmasına çok az kalmış, buna dikkat edilmiyor veya en basiti zorunlu seyahat sağlık sigortası unutuluyor. Kısacası dosyanızı ne kadar titiz hazırlarsanız şansınız o kadar artar.
Şimdi gelin kamerayı biraz geri çekelim ve büyük resme bakalım. Yani sizin attığınız bu adım aslında Avrupa'daki çok daha büyük bir hareketin, bir göç trendinin sadece bir parçası.
Eurostat'ın 2024 verileri çok ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki, AB dışından Avrupa'ya gelen insanların bir numaralı taşınma sebebi iş. Bakın, verilen her üç oturum izninden biri iş için. Bu bize ne anlatıyor? Avrupa'nın nitelikli, yetenekli insanlara kapısı açık ve onlara ihtiyacı var.
Peki bu insanlar en çok nereye gidiyor? Bakın bu da çok çarpıcı. Verilen bütün oturum izinlerinin %65'inden fazlası sadece 5 ülkeden geliyor. İspanya, Almanya, Polonya, İtalya ve Fransa. Özellikle İspanya ve Almanya başı çekiyor. Bu da bize hangi ülkelerin göçmenlere karşı daha davetkar olduğunu, ekonomilerinin bu yeni nüfusu kaldırabildiğini gösteren önemli bir ipucu.
Evet, epey bir bilgi paylaştık. Şimdi tüm bu anlattıklarımızı toparlayalım ve kendi yol haritanızı çizmeniz için en önemli noktaları bir özetleyelim. Özetle, karşımızda iki temel senaryo var. Eğer diyorsanız ki, benim düzenli bir uzaktan gelirim var, hızlı ve esnek bir çözüm arıyorum, bir denemek istiyorum, o zaman Macaristan ve Estonya sizin için biçilmiş kaftan. Ama eğer hedefiniz, ben bu işi kalıcı düşünüyorum, ailemi de yanıma alıp yeni bir hayat kurmak istiyorum ise, o zaman Portekiz'in iş arama vizesi, içerdiği risklere rağmen sunduğu kalıcı oturum ve vatandaşlık potansiyeliyle çok daha mantıklı bir seçenek haline geliyor.
Ve unutmayın, bu Töriz'den gelen alıntının da dediği gibi, bu karar sadece evrak işinden, bir vize başvurusundan ibaret değil. Bu, hayatınızdaki her şeyi, ailenizi, kariyerinizi, sosyal çevrenizi kökünden etkileyecek dev bir adım. O yüzden bu kararı alırken her yönünü iyice düşünmek gerekiyor.
Peki, bitirmeden önce size son bir soru sormak istiyorum. Diyelim ki sihirli bir değneğiniz var ve kendi ideal vize programınızı tasarlıyorsunuz. Bu vizenin olmazsa olmaz, bu kesinlikle olmalı dediğiniz tek bir özelliği ne olurdu? Daha düşük gelir şartı mı, anında aile birleşimi mi, yoksa çok daha hızlı bir vatandaşlık süreci mi? Yorumlara yazın, ne tür fikirler çıkacak çok merak ediyorum. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkürler.